Bugün 24 Temmuz Ankara saatiyle 22.10'da Aslan Burcu'nun ikinci derecesinde bir yeni ay deneyimliyoruz. Ankara merkezli an haritasında Balık Burcu yükseliyor ve tüm ana akslar değişken burçlarda, bundan dolayı da yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşse de akslar değişimi müjdeliyor gibi ay da aslında yine değişimle ilişkilidir. Ayrıca yeni ay dekanının Jüpiter'de olması da bu yeni ayın genişletici bir enerjiyi açığa çıkarabileceğini de düşündürüyor. Bu yeni aydan Kova burcu ve Kova burcunun ikinci derecelerine yakın gezegen yerleşimi bulunanlar stresli ancak sizi harekete geçirecek bir etki alacaksınız. En fazla stresi Kova burçları alıyor. Sabit burçlar olan Akrep, Boğalarda kare açıyla bu yeni ayı görecekler ve özellikle ikinci dereceye yakın gezegen yerleşimleriniz varsa ekstra dikkate almanız gereken bir yeni ay olabilir. Yeni ayın avantajlıları tabii ki başta aslanlar, koçlar ve yaylar olacak. Yani ateş elementi burçlara yarayacak diyebiliriz. Denizlerle ilgili gelişmelerin tetiklenme ihtimali yüksek. Neptün'ün ve Satürn'ün birlikte birinci evde bulunması denizlerde ani hızlı girişimleri beraberinde getirebilir. Dünya liderlerinin birbirleri üzerinde baskı oluşturmaya çalışacağı bir sürece de işaret edebilir. Dünya ve kişisel astroloji yorumlarımı dinlemek için YouTube kanalımda detaylı videoma sizleri davet ederim.